Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkeden askerlerini çekmesiyle ilgili belirsizlikse sürüyor. Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'daki misyonlarının 1 Mayıs'ta biteceğine yönelik sözlerini geri aldı.
ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan Afganistan'daki güvenlik tehditlerine yönelik uyarı geldi. Yapılan açıklamada Amerikalıların bir an önce Afganistan'dan ayrılmaları tavsiyesinde bulunuldu. Görevini farklı bir yerden icra edebilecek tüm ABD diplomatik misyon çalışanlarına ülkeyi terk etmeleri talimatı verildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan 1 Mayıs'tan itibaren başlaması beklenen asker çekme politikası çıkmaza girdi. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü John Kirby, Afganistan'daki misyonların 1 Mayıs'ta biteceğine yönelik sözlerini geri aldı. Daha önce Afganistan'dan ayrılma sinyali veren Kirby, Twitter'dan yeni bir açıklamada bulundu. Sehven ifade ettim. NATO'nun kararlı destek misyonu 1 Mayıs'ta bitmiyor. Ayrıca Afgan güvenlik güçlerine verdiğimiz hava desteğini azaltmak veya değiştirmek konusunda da herhangi bir karar yok ifadelerini kullandı.